Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. İkizler Burçlarını yirmi altı Mayıs iki Haziran haftası kahve falında neler bekliyor? Yükselen ikizler, ay burcu ikizler olanlar. Bu hafta bakalım falınızda neler çıkmış. Sıkıntıyı atıyorsunuz arkadaşlar. Orada gördüğünüz o birikim bazı konularda sıkıntıları atacağınızı gösteriyor. Ama bakınız ki parasal konularda büyük ihtimalle arkadaşlar ciddi bir sıkıntınızdan kurtulacaksınız bu hafta diyebiliriz. Fakat ailede de bazı konular var ya da ilişkilerde de bazı konular var. Onlar biraz karışık, onu sonra gelelim diyeceğim. Şimdi öncelikle para diyeceğim açıkçası. Önünüzde duran bir kapı var bir kere. Bu hafta pazartesi ya da salı günü ya iş teklifi alırsınız ya bir işinizi sonuçlandırırsınız. İyi haberlerle gelecek bir teklif ya da sonuç var arkadaşlar. Burada e, uzanmışsınız, emekleyerek biraz zorluklarla aslında buraya geldiğiniz görünüyor. Hani hafta başı pazartesi salı konuşmam var, nasıl geçer? Güzel geçer. Ya da bir görüşmem var, güzel geçer. Önünüzde açılan bir kapı var. Ve siz bu kapıya bakarken aslında biraz sıkıntılı mı acaba gibilerinden tereddüt etseniz de önünüzde açılan kapı gayet güzel arkadaşlar. Bu hafta aslında bakın dikkat ederseniz tekliflere açık. Yani e, yeni işe başlama, yeni iş alma, iş teklifi alma gibi konularınız açık. Sadece burada geçmişten bu haftaya getirdiğiniz üç farklı konu var arkadaşlar. Burada sanki elinize bir büyüteç almışsınız. Yaptığınız işte bir şeyleri mi incelemeniz gerekiyor? Aldığınız parada bir şeyleri iyi mi saymanız gerekiyor? Özellikle hafta ortası dediğimiz alanda üç konu var. iki tanesini çok iyi incelemeniz lazım. Yani elinizde büyüteç böyle gözünüzün içine sokmuşsunuz sanki onu, ne var ne yok der gibi ikisinde de aslında üst üste bu konuları, bu mevzuları çözmeye çalışıyorsunuz. Bir tanesi eyvallah çok güzel çözülür. Yalnız bir tanesinde geçmiş kaynaklı bir konu, geçmişten bu haftaya getirdiğiniz bir konu olduğu için bir mal mülk konusu da olabilir bu arada. Çok fazla incelemeniz ve biraz sürece bırakmanız gerekebilir. Önü kapalı görsellerinde çıkıyor. Yani sanki hani bir evrak geldi, inceleyeyim, göndereyim, sonucunu bekleyeyim der gibi görsellerinde çıkıyorsunuz. Hafta sonuna doğru ani yol planları yapılabilir. Hafta sonu yola gidilebilir. Çevreniz kalabalık mı sorusunun cevabı aslında çok da kalabalık değil. iki üç kişilik grup diyebileceğim. Yani bir aile grubu belki de olabilir. Çok da isteyerek, severek gideceğiniz bir alan var. Teklif gelecek sanki, hani bir anda böyle karar verip o tarafa doğru yönelmiş görsellerinde çıkıyorsunuz arkadaşlar. Bunun haricinde maddi kaynaklarla alakalı nar görseliniz var mesela, berekettir bu da aynı şekilde. Yani bu hafta şey var, böyle bir işe böyle adım atıyorsunuz, hop oldu. Bir işi bırakıyorsunuz, öbürüne geçiyorsunuz, o da oldu, o da oldu gibi böyle aslında şansınızın yaver gideceği bir hafta maddi kaynaklar ya da iş konularınızda. Fakat şurası gördüğünüz şu alan Biraz ilginç. Neden ilginç? Çünkü ilişkilerden çok aslında hane içerisinde bir kişinin terse kaldığı bir durum var. Şimdi buradaki görsel havada kaldığımız bir şeyi sonuçlandırmak istediğimiz bir meseleyle alakalı. Özellikle pazartesi ortada olan bir mal ya da bir iş. Siz karşınızdaki kişiye atıyorsunuz, karşınızdaki kişi size atıyor. Sanki benim elimde kalmasın dediğiniz bir mevzu yaşayacaksınız hanede. Bu ilişkinizde de gene aynı şekilde kabullenmek istemediğiniz, karşı tarafı suçladınız, karşı taraf da sizi suçluyor diyebileceğimiz böyle ortada iki tarafında çekiştirdiği bir konu var. Karşınızdaki kişi önünüzde durmuş, sanki kabul etmiyormuş görsellerinde devamlı negatif bir enerji pompalıyor görselleri var. Siz aslında sadece bir konuyu değil birçok konuyu düşündüğünüz için bununla da mücadele etmeye çalışıyorsunuz olarak çıkıyor. Fakat bu konu neyse karşınızdaki kişiyi üzen, strese sokan, sıkıntı yaratan bir konu. Yani önünüzde bayağı sıkıntılı görseller de çıkıyor. Ayrıca bu konuyla alakalı mevzuları arkasına dönmüş başka bir kişiye de anlatıyor görselleri var. Şimdi hani konu nedir, mevzu nedir? Burada eş ya da partneriniz yakın olan birisiyle bu konuları konuşuyor. Ve bu sizin önünüzde oluyor. E burada aslında artık tartışma daha da büyüyor. Yani pazartesi açılan konular salı ve çarşamba çok gergin bir hal alabilir görselleri var. Çünkü burada bir kişiyi tepe taklak getiriyorsunuz. İki kişi tutmuş, sanki bir kişiyi baş aşağı çevirmiş, sallıyor. Öğrenilmesi gereken bir şey, bir kişinin üstüne gitmek, bir kişinin hayatında yaşanabilecek terslik, bu terslikleri öğrenmeye çalışmak gibi gibi konular. E, çocuğunuzun bir sorunu ya da ailede bir bireyin, kardeşinizin bir sorunu gibi düşünün ama terse dönmüş, kararsız olduğu, e, karar veremediği ya da mücadele edemediği bir konuda yardım beklentisi içinde bir kişiyle uğraşırsınız. O döngü, o <laughs> alan geldiğinde şuradaki şu çatışmalar, kavgaların hepsi bitiyor. Ana konu bu kişi, bu konu ve bu konuyu çözmek için e, cumartesiye kadar neredeyse birçok kişiyle birlikte bu kişiyi yoluna çevirmeye, düzüne çevirmeye çalıştığınız bir süreç var. Sonrasında tekrar bir tartışma ama karşılıklı konuşmaların düzeldiği bir sürece de ilişki olarak gireceksiniz. Özellikle hafta sonu parasal konuların daha çok konuşulacağı ama temiz olduğu görsellerde var arkadaşlar. Bu kişi kimse, ters döndüm, yan yattım, çamura battım diyen kişi, onun hayatında bir sorun var ve buradan dört elden bu konuyu çözmeye çalışırsınız. Burada I ya da C harfi, bilemedin U harfi var bu kişide. Ee, dediğim gibi bu kişiyi cuma cumartesiye taşımaya çalışıyorsunuz. Görselleri var.
Şimdi şunu şunun üstünden atarsam o gider <laughs> diye düşünüyorum. Ee, Şimdi parasal konularda beklenti demek. Şurada yatar pozisyonda balık görselinde çıkıyorsunuz. Pazartesi, salı ve çarşamba parasal beklentilerinizle alakalı bir bekleyişiniz var arkadaşlar. Burada yatmış yerinizde bekliyorsunuz. Yani günü gelmesi gereken bir para gibi, aslında önceden bekliyormuşsunuz gibi bir görsel var. E, ama burada sonrasına baktığımız zaman özellikle işte hafta ortasından itibaren ayağa dikilmiş, elim kolum bağlı. Mesela bir ödemeniz varsa o ödemeniz gözünüzde büyüyebilir. Çünkü burada gelmesini beklediğiniz bir parada aksaklık yaşayabilirsiniz ta ki hafta sonuna kadar. E, hafta sonu gelen iki tane paranız var ama geçmiş olan bir şeyi pazartesiye aktarabilirsiniz. Yani burada böyle bir eksik kalma durumu söz konusu olabilir. E, yatar pozisyonda fallarda bir de elim kolum bağlı diyorsanız aslında kafanıza taktığınız, çözmek istediğiniz, konuşmak istediğiniz, yapmak istediğiniz şeyler vardır. Fakat pazartesiden itibaren hiç de yapasım yok dersiniz. Başka iş güçlere geçersiniz. Ya da en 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 e, genel tabiri para harcama konularına özellikle hafta ortasına kadar dikkat edin. Gelecekten çok gidecek paranız olabilir derdim bu görseller bireysel ait olsaydı. Hanenin de bu konuda beklentileri var ama yanınıza yanaşamıyorlar. Biraz sinirli ve gergin olabilirsiniz. Özellikle hafta başı dediğimiz alanda. Şimdi burada aile ile alakalı çok bir şey söyleyemeyeceğim. Temiz görseller var. Buradan ekleyebileceğim bir şey yok. E, fincanımızın içindekiler geçerlidir diyebiliriz arkadaşlar. Bir bölümünüz için de gayet sakin bir hafta geçecek diyebiliriz tabii ki. Evet, gördüklerim bu şekildeydi. İyi dediğim, güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlıklı, sıhhatli, keyifli, güzel bir hafta geçirin diyelim. Kötüleri de evrene gönderelim. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorumlar yaptığınız için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki haftaya kahve falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.